Bayağı kusurlar var ya. ben seninle yazı oynasam, yazı da bile inerim seni. Bırakma. Yazı <tro> da <laughs> bile inerim da Çok iddialı geldi abi. Çok kötü geldi abi. Bir delikanlı kaç yerde meydana geliyor? Abi kiremik taşı alalım, bak bak. tüküreyim bir tarafına, bak bak. atalım yani yaş bu. mı kuruma onu Bunlar da bile inerim ya. abi. Aa. tek zar atalım. Tek zar. Tek zar mı çıktı Eyvah eyvah. Evet. Gördün mü? Dışarı bir atarım. Var, i̇çeri de altıyı bırakalım. Allah ne verdiyse. Bak bak bak. Bir daha atarsan bir şey bırakıyorum. Görüşürüz abi. Evet. Selamet. Ben kaçar. Evet. Gel hadi. Ne bizim kaç kişi ya? Bak ben sinir etme gel. Gelsene. Hadi gelsene. Gel. Gel hadi. hadi. Gelsene. Hadi. Gelsene hadi. Gelsene. Hadi. Gelsene. Hadi. Gelsene. Gelsene. Hadi. gelsene. Hadi gel. Gelsene. Hadi yavrum gelsene. Görüşürüz. Bip bip. Bir gazeteye basarsın sen bizi. <laughs> Burada sen. müzik dinliyormuşsun sen. Şimdi hangi müziklerden müzik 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 hoşlanırsın müzik sen? Ben hiç fark etmiyorum. Hangi müziklerden? Fark etmiyorum. Karışık. Karışık. Anladın mı? Tamam, <laughs> Anladım. Ya <laughs> <Evet. gülüş> müzik versene. <laughs> patates var evet. Bilmiyorum Patates arası Patates <laughs> <laughs> Bilmiyorum armut arası patatesi açarmış abi o ne alaka? Yerelim. Aşağıdan mı oturuyoruz Başım, başım, başım. Çorap var mı bana göre? Bana göre çorap var mı? Nasıl çorap? Yok. Abla nasıl çorap diyorsun, yok diyorum Ben bir şey daha söylemedim ki. Çorap böyle uzun var. göğüse kadar. Göğüse kadar yok mu? Boğazlı, boğazsız, ayaklı. Yok. Tamam. Yok. Burada bize bir şey yok. Sözümü kesiyor ve konuşturuyor. Ben seni hayır biliyor, sen hiç Rahat adam. Hayır!